Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PlayStation'da neler var çekiyoruz. O zaman videomuza haydi geçelim. Evet arkadaşlar, PlayStation'da neler var da işte gördüğünüz gibi oradan görünüyor mu çok bilmiyorum. Hatta ben bunu alayım mı? Heh, gördüğünüz gibi birinci oyunumuz FIFA arkadaşlar. Ekrandan da şuradan gördüğünüz gibi FIFA arkadaşlar. Bir FIFA'mıza bakalım o zaman. FIFA yirmi üç açılıyor şu anda. Ve açıldı arkadaşlar. Kariyerim var arkadaşlar Juventus'tan. Teknik direktör kariyerim. Bir kadromu göstereyim size. İyi bir kadrom var. Bir dakika, pardon yanlış yazdım. Kadrom arkadaşlar. Ee, oradan gözükmesi zor ama ben size şu söyleyeyim. Şurada kalede Szczesny var. seksen yedilik artı beş gösteriyor üzerinde. Ee, sağ stoperde Bremer var. seksen beşlik artı beş gösteriyor. Ee, seksen sekizlik Van Dijk var. Artı altı gösteriyor. Ee, seksen ikilik Gvardiol var. Artı altı gösteriyor onda da. Orta sahamda M D O'da N'Golo Kante var. seksen yedilik artı beş gösteriyor. Paul Pogba var arkadaşlar. Şurada. Ee, Pogba'da arkadaşlar seksen dört eksi bir gösteriyor maalesef. Bellingham'ı aldım arkadaşlar. seksen altılık artı beş gösteriyor. Chiesa aldım arkadaşlar. seksen beşlik artı altı gösteriyor. Sol kanadımda ise arkadaşlar e, Rafael Leao aldım. E, seksen altılık oldu. Artı beş oldu bile. E, Ronaldo var forvetimde. Juventus'a Ronaldo aldım arkadaşlar. Yanında da Vlahovic var. Vlahovic arkadaşlar takas yaptım. Manchester United'dan Osimhen'i aldım. Osimhen Manchester United'a gitmiş oyunda. bir milyon euro ile başladım bu arada. Yedeklerimde ise santrafor olarak Tammy Abraham, Moise Kean, Pablo Gavi, Locatelli, Danilo, stoper olan Bonucci var bu arada. Ee, sonra kalecide Perin var arkadaşlar. FIFA'mda kariyerim böyleydi arkadaşlar. O zaman hadi gelin ee, şeylere bakalım. FIFA'da Santra takımlar var arkadaşlar. Bütün takımlar var. Neredeyse böyle oynayabiliyoruz. Biliyorsunuz zaten. Oyun modlarının hepsi var. FIFA'm böyle arkadaşlar. FIFA'yı kapatalım. Onun, ondan sonra arkadaşlar G T A beş bulunmakta. G T A beş var arkadaşlar. G T A beşe hiç bakmaya gerek yok bence. Bakalım mı ama yine de. Çok zor açılıyor arkadaşlar. Ben durdurayım o zaman. Açayım hemen geleyim. Evet. Ee, online modu böyle. Ee, burada G T A altı diyor. Hikaye modu var, yani normal mod. Oynayalım mı bir? Oynayalım. Oradan çok gözüküyor mu bilmiyorum ama elimdeki imkanlar bu arkadaşlar maalesef. PlayStation'ım. Bir dakika şöyle koyup arkadaşlar. Ha, başladı. Şimdi Franklin'im ben. Bir araba sürelim mesela. Arabamı sürelim. Yürü git lan. Şimdi arabam burada. Bin arabaya, bin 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 bin. Araba sürüyorum. Arkadaşlar bunu kardeşim alıyor böyle. Bütün insanlar yazıyor, sonra polisten kaçıyor. Pardon abi. Abi bunda yapılacak bir şey yok ki. Neyi göstereyim ki bilmiyorum yani. Part iki gelsin yani. Şunları gösterebilirsin derseniz arkadaşlar yorumlarda like atıp e, hemen gösteririm. Yani kısa bir video hazırlarım. Stadyuma gidelim bari. Abi pardon abi. Lan bak bir de küfür ediyor. Ne dedin sen? Ha, ölmüş zaten. Neyse arkadaşlar bundan da çıkalım. Ben çıkayım, hemen geliyorum. Sonra arkadaşlar G T A beşten sonra Far Cry altı var. Ben bu oyunu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden açmayacağım. Bunu babam indir dedi. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Bir kere baktım ama çok anlamadım. O yüzden bunu açmayacağım. Yani bildiğinizde pek yoktur sanırım. eFootball iki bin yirmi üç var arkadaşlar. Bunu daha yeni yükledim. Gelin kadroma bakalım. Çok iyi olmayabilir arkadaşlar ama.
Kadroya bakalım. Bu arada bir dakika şöyle kalalım da şey sonra kadro madro gösterelim içeriz. Merhaba. Kayıyor lan bura. Neyse. Ee, evet. Açılacak inşallah. Açılmıyor. Açılmıyor. Açılır mısın? Açılmıyor. Açıl. Beni sinir etme. Kırarım şimdi. Açıl. Bak şimdi. Benim büyüm. Açılsın. Bak açılıyor. Aa, güncelleme diyor. Oha, onu mu bekleyeceğiz? Aa, bu çok uzun. Oo. O zaman arkadaşlar ben bir durdurayım hemen. Ee, hemen bu olsun. Beklerim ben. Hadi durduruyorum. Sonraya izle, izlemeye devam. Arkadaşlar bu çok uzun. Ee, bir türlü olmadı. Bekledim bekledim. on üç oldu daha. yüzde on dört şimdi. O yüzden arkadaşlar bunu beklemeyeceğim. Kısa bir short videosu hazırlarım. Bu olunca o zaman onu gösteririm size. O da o zaman şu an başka ne oyun vardı dur bakalım. Çok oyun yok arkadaşlar. PlayStation beşi daha yeni aldım. Bu uygulamayı oyunu kapattım. Fall Guys var arkadaşlar. Bu sesi çok seviyorum. Buna da bir bakalım arkadaşlar. Bir el atalım. İnşallah kazanırız. Bunda da Fall Guys. Arkadaşlar şey yalnız linç yiyor muyduk? <coughs> İnşallah yemeyiz. Bir şey demezler. Bu oyunu şöyle yaptım. Tanıtım yok bu arada arkadaşlar. Bütün oyun için geçerli. Asla. Zaten bunlar ücretsiz oyunlar. FIFA'yı da ben ücretsiz aldım. G T A'yı bir tek. İnşallah olursa.
Ben gelince bakın nasıl da açılıyor. Ya. Ne diyorsun? Ne Friends'i? Sağ üstte bir şey dedi. Tamam geçti. O kamera kaydı. Gerçi kameram yok ki benim. Ha. Ne equip? Tamam climb ha. Oğlum niye internet çekmiyor? Çekti. Ee, hadi bir tane maç atalım sizinle arkadaşlar. Dın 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 dın. Şöyle bir dakika kamerayı düzeltiyorum. Ha düzeli mi? Bakayım. Düzeli. Evet ilk maçımıza çıkıyoruz. Bir tane şampiyonluğum var. Aga be, Ümit sese gel. Hasan abi kazanacağım. Ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp e, videoma yok bir dakika ya söyledim. E, kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Atmazsanız da artık olsun. Bir şey olmaz. Canınız sağ olsun. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Aa böyle bir şey mi bu? Değişik bir oyun. İnşallah geçeriz bu turu. Hayır. Gelme gelme gelme. Hayır hayır. Bu arada vinç değildi galiba. İfşa mıydı? Yani ifşaydı. Tam şimdi bu açılacak ben gidene kadar. Gidiyorum. Tuttum. <laughs> Şu an içinden bana söylüyor herhalde. Ben bunu şimdi... Aa düştüm. Hayır. Allahu Ekber. Abi bir dakika. Bir dakika. Ben nasıl atlayacağım? Aa olmuyor. Ben nasıl atlayacağım bilmiyorum. Şunu itebiliyor musun? Aa atlayamadım. Abi alamazsak kötü ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben burayı durdurup bir yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yok, geçemiyorum, olmuyor. Bakın buradayım hala. Tamam bak buraya kadar geliyorum, ondan sonrası. Abi tutunsana. Neyse arkadaşlar çıkalım, internet çekmiyor bir de. Marvel Spider-Man Miles Morales var. Ben buna baktım ama şey bu arkadaşlar. Hiç şey girilmiyor. Yani giriyorsun ama hikayesi var. Çok uzun bir hikaye. Zor oluyor yani. Onu bitirmek çok uğraştırdı beni. Hatta ben bitiremedim. Baştan başlayacak şimdi yine. O yüzden ona bakmıyorum. Ama bu da var. Astro Playroom var. Buna bakalım mı? Tamam bir bakalım. Abi niye beni oraya atıyorsun? Allah Allah. Aa, bir dakika bir şey bakacağım arkadaşlar. Buradan oyun satın almak istediğimizde oyun satın alabiliyoruz. Medya içeriklerinden YouTube var arkadaşlar. Netflix var. Disney Plus var arkadaşlar. Böyleler şu anda. Siz isterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Benim videom buydu. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Ben. <laughs> Bu.